Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en iyi RP oyunlarına bakacağız. RP rol yapma oyunları demek. Ve şu an ekranınızda görmüş olduğunuz Pizza Çalış'ta bunlardan biri. Bugün bu oyunda mesleklerin nasıl yapıldığını sizlere hatırlatacağım. Sonra da bu oyun avantajsızlıklarını ve avantajlarını anlatacağım. Hazırsanız oyunumuza geçelim. Fakat önce videoya abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an oyunumuzdayız. Şimdi kısaca bir kasiyerlikten başlayalım. Ayrıca ben bugün tek değilim. Bugün ilk kez videoya katılan 6 yıllık arkadaşım Ataberk de burada. Merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
İşte kendisi burada çok büyük bir karakteri var ve şu an aşçı. Bu adam herhalde kafayı sıyırmış gibi duruyor. Şimdi hemen arkadaşlar zaten nasıl yapıldığını biliyorsunuz ama videoyu Pizza Çalış videomu ilk defa izleyenler izleyebilir.
Evet,
İzlemeyenler de videonun belli bir kısmını atlayabilirler. Şimdi adamla konuşuyorsun. Siz görmek ne güzel, ne alabilirim diyorsun. Sonra pizza mı içecek mi diye 2 saat düşünüyor. Sonra içecek diyor. Tabii her zaman içecek demiyor. Resme göre buraya göre tıklıyorsunuz. Burası tamamlandı. Şimdi aşçılık var. Sakın arkadaşlar kafanıza göre pizza pişireyim demeyin. Şimdi burada sucuklu pizza var. İngilizcesi pepperoni. Buraya da domates sürüyorsunuz. Birisi sürmüş zaten. Sonra peynir sürüyor. Ben yanlışlıkla yaptım onu. Sonra resimde gösterilen şeyi sürüyorsunuz. Benimki sucuk. Atıyorsunuz fırına. Bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, pizzamız oldu. Şimdi bu pizzayı gönderelim. Niye gitmiyor pizza? Pizza gitsene. Heh. Lan peynir mi? Ben buna peynir koydum.
Peynir yok. Peyniri
Allah Allah. Bazen böyle sorunlar olabiliyor. Neyse, Ataberk'in yaptığı pizzayı yollayalım. Bazen olabiliyor böyle bug'lar, biz onu yollayalım. Muhtemelen sizin yaptığınız pizza böyle olacaktır. Ataberk sen de rastgele yolluyorsun. Rastgele yollama. Listeye göre yolla. Şurada liste var. Şimdi sıradaki mesleğimiz pizza paketleyicisi.
tamam. Bir tane fazla pizza yapmışım.
Aşçıların yaptığı yemekler buradan geliyor ve oh my god. Burada amma çok şey var. Neyse şimdi biz hemen şunları halledelim.
O, neredeyse tamamını ben yaptım onları.
Efendim?
Onların çoğunu ben yaptım oraya. Deminden beri çalışıyorum.
Evet belli. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken şey, eskiden böyle kapatınca oluyordu. Fakat artık pizza paketleyicisine yeni bir şey geldi. Bunları kesmeniz gerekiyor. Eskiden direkt kapatıp gönderiyordunuz. Evdekiler kesiyordu. Hemen gönderelim. Bu da bu kadar basit bir şey.
Bu arada arkadaşlar alttaki şeyin ne olduğunu soracaksınız. Benim evcil hayvanımın göstergesi o. Her bir iş yaptığınızda o oldukça büyük miktarda artıyor. Evcil hayvan nasıl alınır? Şimdi birazdan sizlere onu da göstereceğim. Müdür abi ne yapıyor? Müdür benim. İşine bak ya. İşine geri yolladım adamı. Tamam şimdi birkaç tane sipariş alalım. Aa, birkaç tane değil bayağı aldım. Neyse boş verin, bunları da dağıtırız. Şimdi arkadaşlar size daha önce de söylemiştim. Burası A bölümü, 3 tane var. A1, A2, A3. Burası C bölümü. Burada 3 tane var. C1, C2, C3. Burası B bölümü. 6 tane var. B1, B2, B3, B4, B5, B6. Bu kadar. Şimdi ben siparişleri dağıtırken videoyu hızlandırabilirim. Evet arkadaşlar, siz videoyu hızlandırılmış izlediniz ve ben de şimdi bütün kuryeleri bitirdim.
Geri attım onları.
Yani siparişleri öyle diyeyim. Şimdi nereden evcil hayvan alacağınıza bakalım. Oo, maaş geldi, güzel. 122 lira.
Bana da geldi.
Bu devirde de 122 lira neye yeter?
120.
Arkadaşlar burada pet shop var. Buraya girip 2000 liraya hayvan yumurtası alabiliyorsunuz. Ben daha önce aldığım için 2000 lira, 9000 lira oldu, zam geldi. Siz de 2000 lira olarak görünecektir ilk kez alıyorsanız. Benim hayvanımın göstergede şöyle acıkmış, yemek yesin. İşte böyle göstergenizde artıyor yemek yedirdiğinizde, sevdiğinizde, oyun oynadığınızda. Mesela ruh hali çok mutlu. Doğum günü 2 gün önce doğdu. Yaş bebek, 10 yaşında. Kişilik arkadaşlar, en sevdiği yemek sucuklu pizza. Cinsi köpek, göz rengi kırmızı. Yetenekli hızlı kasiyer 1. Sizin de böyle yetenekleriniz olacaktır. 10. seviye kadar gelince benim bakabildiğim her şey çıkar. Ve ben neden bu arabayı kullanıyorum? Benim bir tane özel arabam vardı. Özel arabam çıkar. Ve sizler de böyle bir araba istiyorsanız şuraya gidip 25.000 lira biriktirip bu arabadan alabilirsiniz. Ve Paint ile de arabayı boyayıp kişiselleştirebilirsiniz. Evet, bütün meslekleri gösterdik mi? Tedarikçi kaldı. Ay abi tedarikçiyi de göstermeyi vereyim. Neyse onu da gösteriverelim. Bu arada bu araba diğer arabalardan hızlı. Görmüş olduğunuz gibi yarış yaptım arabayla ve araba beni ters döndürdü. Neyse. Bu araba drift atıyor.
Bu arada arabayı bu sabah aldım. O yüzden özelliklerini tam ne net bilmiyor olabilirim. Normalde efendim?
Araba drift atıyor. Araba drift mi atıyor?
Evet, araba <laughs> drift atıyor farkında olmadan. <laughs> Ama özel araba bu. Arkadaşlar normalde bu arabaları kamyona doldurmanız gerekiyordu. Fakat ben buna dolduracağım. Çünkü üşeniyorum. Onu da beceremedik zaten. Tamam, doldurdum. Şimdi gidebilirim. Bir tane adam dolduruverdi bana. Aa, sağ ol abi. Doldur doldur. Şunu da doldur. Aa, sağ ol abi. Sağ ol abi, doldursana. Aa, doldurdu, sağ ol abi. Allah razı olsun. <laughs> Oyun kendi kendine mi yapıyor?
Bir adam
Adamlar mı dolduruyor bilmiyorum. Neyse. Şimdi bunları da bırakalım tedarikleri ve böylece tüm meslekleri bitirmiş olduk. Müdürlüğün zaten nasıl olduğunu biliyorsunuzdur. Molayı videonun en sonunda anlatacağım. Evet. Şimdi bütün işleri bitirdim. Ataberk sen ne yaptın? Buranın hali ne böyle?
ben pizza yapıyorum.
Oh my god. Buranın hali ne böyle? Bir sürü Evet, çok fazla pizza var.
Ne olmuş? Çok mu fazla yaptım?
Ya abi ben pizza paketleyicisi olunca niye herkes pizza paketleyicisi oluyor? Demek ki beni seviyorlar.
Evet. Bende de öyle oluyor. Mesela ben şey olduğumda, aşçı olduğumda herkes aşçı oluyor. Ben çıktığımda kimse aşçı olmuyor.
Demek ki seni de seviyorlar. Vay Evet arkadaşlar, mutfakta istenmedik bir yangın çıktı.
Burada bir sürü şey birikti.
Ve şu an yanan hiçbir şey yok mutfakta. Arkadaşlar herkesin merak ettiği şey, buradan geçebiliyor musunuz? Evet, ben pizza gibi geçeceğim. Türkçe oynuyorsanız gezi, İngilizce oynuyorsanız trip'e basıyorsunuz. Ve böylece buradan geçebiliyorsunuz. Pizza değil, ben geldim. He he he. Hadi beni de paketleyin. Tabii ki beni paketleyemezler. Ben bir insanım çünkü. Bu adam niye molada? Oyundan atmak için. Nerede o?
Bilmiyorum.
Hemen hemen özel arabamla gidip banlayayım.
En son
Nerede o? SHJ 895 ifşa oldun. Aha orada galiba. Aa, gel buraya. Kaçamazsın. Gel buraya. Şimdi senin işini bitireceğim.
o, orada bilmiyorum.
La Ataberk'miş.
Evet. Ben şey yaptım orada. Şey siparişleri dağıtıyorum. Jake onun evine de bir tane sipariş verdim.
SJ 895 sandı. Aha burada. O mu? Evet o. Gel buraya, kaçma.
Orada mı?
Gel buraya, işte bu. Oyundan atmak için oy başlat. Sen de oy ver.
Verdim, kov dedim.
Güzel. Aa, hayvanın top oynamak istiyormuş. Al oyna bakalım. Getirdi topu, oley. Hayvanım artık beni daha çok seviyor.
Ben hep aynı yerde karşılaşıyoruz.
Evet, gerçekten de öyle. B6C2 civarlarında.
Evet.
Huhu.
Ben siparişleri dağıtıyorum.
Aynı çarpışan arabalar gibi şu an.
Bayağı biriktirmiş.
Pizza paketleyicisi yok her zamanki gibi. Kutu kıtlığı da başlamış. Oh ne güzel bir memleket. Tedarikçiler çalışmıyor. Oh ne güzel değil mi? Biz de çalışmazlar. Biz müdürüz.
Ben tedarikçiyim.
Akşama kadar çalışıyoruz. Adamlar çalışmıyor. Oh ne güzel.
Evet valla. Bir tek ben uğraşıyorum bütün siparişlerle. Başka uğraşan yok tedarikçide.
Ben de pizza paketleriyle uğraşıyorum ve şu an pizza kıtlığı var. Ve o senin SH 895 tedarikçi. Kutu abi, kutu, kutu, kutu lazım. Ne bağırıyorum neyse. Aa, günün işçisi olmuşum.
Altın ve elmastan bir ev var.
Bu slide gösterisi için harika bir fotoğraf olabilir. Şöyle durayım, alırım videodan sonra. Tamam, çok güzel oldu. Arkadaşlar burada da arkadaşlarınızı davet edebileceğiniz bir yer bulunuyor. E'ye basarak arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Mesela ben kimi davet edeyim? Aa, takipçimi davet edeyim. Guest 3131. Kendisi yine başka bir videoda çıktığını ne diyecek acaba? Gerçi o hiç videoya çıkmadı ki.
Evet. Ben de videolarını izliyorum, görüyorum. Ve bütün videoları da beğenip abone olmayı unutmayın ve bu videoyu da beğenin ve abone olun. Çünkü bayağı emek harcıyorum.
Ataberk'i duydunuz. Çok haklı. Çok doğru söylüyor. Biz burada bu kadar emek veriyoruz. Sizin yapmanız tek gereken şey abone olup like atmak ve izlemek. Şu pizzaları şöyle bir...
Sadece bir saniye, 2 saniye falan sürer.
Evet yani. Videoyu aşağı kaydırıp şimdi abone olup like atabilirsiniz. Videonun başında söylüyorum. Videonun ortasında söylemek pek hoşuma gitmiyor. Kutu kıtlığı hala bitmiş durumda değil. Ve gelen pizzaları şu an görmüş olduğunuz gibi pizza dağının üstüne koyuyorum. Burada şu an bir tane küçük bir pizza dağı var ama yakında eşek kadar olabilir tabiri caizse.
Ben bayağı şey, deminden beri ben kuryelik yapıyorum ama bir türlü bitemedi. Neyse sadece A2 ve A3 kaldı.
Evet arkadaşlar. Anladım. Evet arkadaşlar, geçen de şöyle bir şey yaşadım. Böyle müdürüm masraf ver, müdürüm beni güreşçisi yap, müdürüm kavga ediyorlar yani gibi bir sürü şey söylediler. Tabii ben bunu dalga geçer gibi cevapladım. Yani böyle adam gibi bir müdürlük yaptım. Vallahi 9'dan 10'a kadar böyle mesai yaptım. Bayağı zor oldu. Keşke şimdi de öyle olsa. Gelse birileri. Şu an ben takipçimi davet ettim yani. Gelmesi lazım.
Ama videoda genelde şey oluyor. Video dışında hep böyle absürt tuhaf olaylar oluyor.
Evet, video dışında geliyorlar. Videoda da hiç kimse gelmiyor. O zaman madem öyle ben videoyu 2 dakika hızlandırayım. Takipçimi davet edeyim. Evet arkadaşlar, maalesef takipçim şansını kaybetti. Aga be. Neyse biz şimdi oyunumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, pizza açılış oyunumuzun sonuna geldik. Bu oyunun avantajları ve avantajlıklarına bakıyoruz. Avantajlı yanları, pizzada çalışıp istediğinizi yapabiliyorsunuz.
Sonra kendi evinizi oluşturabiliyorsunuz. Böyle türlü türlü RP yapabiliyorsunuz. Avantajsızlıkları ise mesela siz başka bir iş yaparken sizin işinize müdahale edip böyle sizin işinizi bozabiliyorlar. Ve tedarikçi de kamyona bindiğini, kamyona siz yüklerken kamyon çalıp kaçabiliyorlar. Kavgalar çıkabiliyor. Yani çok, çok fazla avantajsızlık yok. Avantajları daha fazla. Yani türlü türlü RP derken onu kısaltmak için öyle dedim. O zaman arkadaşlar bu oyunumuzun sonuna geldik. Bu oyunda öyle müdürüm müdürüm gibi maceralar yaşamadık. Ama yine de güzel bir pizza çalış oyunu oldu. Şimdi Restoran Tycoon'a geçiyoruz. Zaten Restoran Tycoon'da çok uzun süre duracağımızı sanmıyorum. Çünkü oyun birazcık sıkıcı bir oyun ama yine de en iyi RP oyunlarından biri.
Evet, o da bayağı iyi bir oyun.
Ben bir 2 ay önceye kadar bağımlısıydım da şimdi pizza çalışta kasmaya çalışıyorum birazcık. Aa, Hunt gelmiş. Yine ne haltlar çeviriyorsun Restoran Tycoon. Yine bir huntlar falan gelmiş. Neyse. Oyunumuzun açılmasını bekliyorum. Herkese selamlar dostlarım. Yeni oyunumuza hoş geldiniz. Restoran Tycoon 2. Benim burada çok güzel bir restoranım var. Hemen restoranımızı gezelim. Arka plandaki müzik de çok havalı. Evet, burası VIP'ler için ayarlanmış bir oda. Siz takipçilerim buraya gelebilirsiniz. Takipçilerle oyuna girdiğimiz zaman. Ve burası da arka bahçe. Müşteriler ham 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 yemeklerini yiyor afiyetle. Burası da kafe gibi bir yer. Sonra burası kasa. Müziği birazcık kısalım. Ses çok yüksek.
Evet, bence de ses pek duyulmaz.
Tamam. Heh. Böyle böyle daha iyi. Burası da çocuk eğlence alanı. Şimdi üst kata çıkalım. Üst kata asansörlerle çıkıyordunuz. Bir sene önceye kadar bu oyunda asansör denen bir şey yoktu. Burası lavabolar. Görmüş olduğunuz gibi. Burası yine ikinci VIP odası. Sonra burası aşçılarımızın mükemmel mutfağı. Görmüş olduğunuz gibi aşçılar yemeklerimizi doğal, hakiki şekilde hazırlıyorlar. Katkı maddesiz. Bakın görmüş oluyorsunuz. Kendileri böyle elleriyle hazırlıyorlar. Sonra burada güzel bir bahçemiz var. Bahçe değil, balkon. Balkonun gerisini göstereyim mi? Bence de göstereyim. Evet, restoran bu kadardı. Normalde restoran büyük de öyle hızlı hızlı bitirmek için tamamını göstermedim. Başlangıçtaki müzik çok havalıydı ama. Videoda çok havalı görünecek. Evet, şimdi Ataberk'in restoranına gidelim. Ataberk daha bu oyunda yeni. Ben ona bu oyunu birazcık öğreteceğim. Kolay gelsin abi, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Aa, etkinlik varmış. Normalde Lighttopia oynayacaktık fakat sonradan kararımızı değiştirip Restoran Tycoon oynamaya karar verdik. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız şu anda abone olup like atabilirsiniz.
Evet.
Hala abone olup like atmayanlar var. Bence yine abone olup like atabilirsiniz.
Bence de o kadar emeğe karşı ilk bir saniye like abone.
Evet arkadaşlar. Bir gün eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız görmüş olduğunuz gibi abone olup like atmışsınızdır artık. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir sonraki seride muhtemelen Livetopia ve başka RP oyunu gelmiyor aklıma. Boş verin, biz buluruz. Livetopia olacak ama mutlaka. Livetopia severler yorumlarda buluşalım. Evet arkadaşlar, o zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.